Bir de Bircan'ın ses kaydı ortaya çıktı arkadaşlar. Bircan Dülger, Dülder mi, Dülger mi artık her neyse. Ee, biliyorsunuz gitti Tuğyan'la ilgili ifade verdi. Aslında elle tutulan tek ifadeydi. Dedi ki Tuğyan bana geldi. Ben annemi öldürdüm. Çok pişmanım. Geçen sefer beni engelledin ama keşke bu sefer de engelleseydin. İşte yok bizim de kiralık katil işleri falan filan. Biliyorsunuz o hikayeyi uzun uzun anlatmıştık. Geçmiş yayınlarımızdan mevcut. Ee, bu sefer bir ses kaydını Merve Uçanok paylaştı Esra Ezmeci'de.
Konuşana, şey yapana. Diyor ki araba alacağım diyor. Konuşana, şey yapana.
Bana bir villa alır mı acaba?
Onun benden istediği şey nedir? Evet ben gördüm. Tuğyan annesini öldürdü. Yani benim bunları saçma sapan hiç görmediğim şeyleri gördüm gibi anlatmamı istedi benden bu adam. Bana tehditle geliyor. Adam bana parayla geliyor.
Tamam, ilk aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buraya gelmezdi.
Bana diyor ki benim oğlum diyor uyuşturucu kullanıyormuş diyor. Ben de çocuğun hayatını kurtaracağım.
Sana diyorum işte. İlk aradığında, ilk aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buralara gelmezdi.
Yani ben ona bir şey demedim ki. Ha, tamam oldu. Değil mi? Emre'yi öldürmeleri ben göz alayım.
Emre'yi niye öldürdün?
Yani Bircan tehdit edildiğini Ferdi tarafından, e, oğlunu öldürmekle suçlandığını, yani ben Emre'yi öldürürüm, e, gidip böyle gördüm diye ifade vereceksin tarzında e, konuşuyorlar. Ya arkadaşlar bakın, olay artık çok farklı noktalara gitti. Yani her iki tarafta bana güven vermiyor. Ben onu söyleyeyim tekrardan ama tabii ki e, doğru dürüst kim davranırsa ben yargıya daha çok önem veriyorum bu konuda. Çünkü Sayın Başsavcımız bu konuda daha iyi araştırma yapıyor ama buradan tekrar sesleneyim. Ya bir buçuk dakikalık ses kaydını hala kriminal, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin kriminal dairesi bunu çözemedim ya. Bir buçuk dakikaya. Çözseydiniz olay buralara gelmeyecekti ya. Olay şu an nerelere nerelere gitti. Biliyorsunuz bugün KADES'le ilgili de önemli bir gelişme yaşandı. beş Mart iki bin yirmi üç yılında biliyorsunuz bir ifade vardı. Dediler ki Tuğberk annesini öldür, dövmüş, ölesiye dövmüş, annesine şiddet uygulamış. Şiddet uyguladığı için de annesi KADES'e basmış ve KADES'le e, şey yapmış. E, KADES'le gelmiş e, adrese ve daha sonra şikayetçi olmamış e, Güllü. Bununla ilgili de e, bakanlığa sordular, Adalet Bakanlığı'na. Dediler ki gerçekten KADES uygulamasına Güllü basmış mı? Evet, basmış. beş Mart iki bin yirmi üçte iki defa saat on altı elli civarında e, KADES'e basmış, KADES uygulamasını ve buradan polis çağırmış, KADES'i çağırmış. E, Polisler, ekipler adrese gelince de şikayetçi olmaktan vazgeçmiş. Yani şimdi evlatlar gerçekten e, yani bakın e, hani evlat olsa sevilmez mi denir? Yani düşman başına denir ya.
Dünya, düşman başına denilen şey gerçekleşti arkadaşlar. Yani düşman başına denilen olay Güllü'nün başına gelmiş maalesef. Ve e, bu düşman başına denilen olayın Güllü'nün başına gelmesi de gerçekten üzücü bir durum. Tabii ki bu yine Tuğyan'ın katil olduğunu göstermez. Yani bu mesajlarda onun katil olduğunu gösteremez. altı ay önceki mesajlar, üç ay önceki mesajlar, beş ay önceki mesajlar falan katil olduğunu göstermez. Yani bu kız kesinlikle öldürmüştür diyemeyiz. Bunu e, adalet merci gelecek ve diyecek ki evet kardeşim, biz bunun kararını verdik e, ve e, yapılan deliller bu, yapılan araştırma tahkikat sonucunda e, karara göre e, bu kız bu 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 saikle, bu bu nedenle şu şekilde öldürmüştür e, diye söyleyene kadar biz hiç kimseye katil diyemeyiz arkadaşlar. Öncelikle bunun altını bir kez daha çizelim. Çünkü öyle katil demek öyle yendir yutulur kolay şeyler değil arkadaşlar. Böyle insanlar falan hani geliyor ya, o efendim e, şu böyle yaptı, bu öldürdü, bu getirdi falan. Şimdi burada çocuklar zaten Allah'a emanetler. Yani bu kadın çocuklarından çok ciddi bir e, şey görmüş, zulüm görmüş. Ama Bircan da, Bircan'ın bu ses kaydı, önce Bircan bunu yalanladı. E, şimdi de bu ses kaydıyla ilgili Bircan'ın avukatı bir açıklama yapmış. Demiş ki e, yasa dışı bir şekilde alındı bu kayıtlar. Habersiz bir şekilde alındı bu kayıtlar. Baskıyla alındı bu kayıtlar. Baskıyla alındığı için yani ses kayıtları yasa dışı alınmış ve tehditle alınmış. Bundan dolayı bunlar geçersizdir diyor Bircan'ın avukatı. Ne demiş Bircan, bir daha dinleyelim.
Diyor ki araba alacağım diyor. Konuşana, şey yapana.
Bana bir villa alır mı? Bunun benden istediği şey nedir? Evet ben gördüm. Tuğyan annesini öldürdü. Yani benim bunları saçma sapan hiç görmediğim şeyleri gördüm gibi anlatmamı istedi benden bu adam. Bana tehdit de geliyor. Adam bana parayla geliyor.
Tamam, ilk aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buraya gelmezdi.
Bana diyor ki benim oğlum diyor uyuşturucu kullanıyormuş diyor. Ben de çocuğun hayatını kurtaracağım.
Sana diyorum işte. İlk aradığında, ilk aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buralara gelmezdi.
Yani ben ona bir şey demedim ki. Tamam oldu. Değil mi? Emre'yi öldürmeleri ben göz alıp
Emre'yi niye öldürdün?
Evet. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ben sizin ne düşündüğünüzü aslında çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani olay gerçekten Ferdi bu kadını e, tehdit ederek mi götürdü? Yoksa bunlar mı tehdit etti? Hangisine inanıyorsunuz? Yani Funda Hanım biraz daha şey tarafında, Ferdi Bey'in tarafında diyor ki Bircan Ferdi ile birlikte oyun oynuyor. Ben zannetmiyorum. Yani bir oyun, bu burada tehditten bahsetmiyorum ama genel olarak bir oyun değil. Burada bir kendini kurtarmaca da olabilir. Yani oyun oynadı ne oldu ki yani? Şey mi? Burada bakın ne diyor? Kendi gözümle gördüm diyeceksin diyor. Bu nasıl bir oyunmuş? Bircan bak şöyle diyebilirdi mesela Bircan. Gelirdi Tuğyan'a derdi ki seni satmamı söylüyor. Senin bana anlattıklarını gidip savcıya anlatmamı söylüyor. Ay ben bu adamdan bıktım, bana çocuğumla tehdit ediyor, ben ne yapayım falan derdi. Burada gerçekten bir feveran da var. Arkadaşlar yani bakın bu hayalim daha mantıklı. Bence Bircan ikili oynuyor. Aynen öyle. Sonra da kim güçlüyse onun tarafına geçmiş. Yani kendisi Ferdi'ye yazmış bir de yani mesaj olarak. İlk Ferdi'ye yazan da o.
Yani bak ben buradayım, benim dediklerime falan Ferdi önce inanmıyor kadına. Yazışmalarını yayınladılar. Yazışmalara göre, o iddialara göre yazışmalar doğruysa inanmadılar. Peki ben buradaki ihmali size söyleyeyim arkadaşlar. İhmal ne biliyor musunuz? Diyor ki Mustafa Bey savcı, yani ben bunu yani Türkiye'de yaşayan biri olmadığınız belli. <laughs> Funda Hanım, tebessümüm gülmemden anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Biz de mimikten bile ifade veriyoruz. Şimdi bu arada şunu da söyleyeyim. Bakın burada savcının yaptığı ihmali ben size söyleyeyim arkadaşlar. Net bir ihmal var kardeşim. Bir, Bircan. İki, Çağrı. Üç, Tuğyan. Dört, Sultan ve beş, Ferdi. Devlet beşinin de telefonuna el koymalıydı abi. Savcılık beşinin de telefonuna el koyacaktı. Bu yazışmaların, bu görüntülerin ve bu ses kayıtlarının gerçek mi değil mi hepsini net bir şekilde ortaya koyacaktı. Bunlar kendi arasında hangi tarihlerde yazışmışlar, hangi tarihlerde görüşmüşler, o yazışmalarda ne var, veri akışı olmuş mu olmamış mı, birbirine ne göndermişler, ne getirmişler. Bence bunlar öyle netleşebilirdi. O diyor ki benim telefonumdan bu sildi. Öbürü diyor ki hayır bu var. Belki de yazışmaların hepsini tırnak içinde bilemiyorum, Bircan da silmiş olabilir. İşe yarayan kısımların ekran görüntüsünü almışlardır. Sondaki kısımlarda işine gelmemiştir. Oradan silmiştir. Yani onu bilemeyiz ki arkadaşlar. Ve dolayısıyla da bunun netleşebilmesi için bunlar kendi arasında ne görüştüler? Nasıl bir yazışma sağlandı? Yazışmaların hangi kısımları silindi, hangi kısımları silinmedi? Sonuçta bunu yazacaksınız, Instagram'a alamayacaksınız. Bunu WhatsApp'a yazacaksınız, alamayacaksınız. Hangi görüntüleri yazabilir? Yani eğer şeyden Bip'ten falan yazılsalardı, e, Bip üzerinden Turkcell'in uygulaması, tamam onu herkes görüyor. Maşallah devletin eline de düşüyor ama WhatsApp'a alamıyorsunuz WhatsApp yazışmalarını. E, Instagram'ı da alamıyorsunuz yazışmalarını. Instagram'dan da istediğinizde vermiyor. Ve siz bu dördün, bu dört kişinin, hatta beş kişinin e, telefonuna el koymuş olsaydınız, kendi arasındaki mesaj trafiklerini, kendi arasındaki veri trafiklerini inceleseydiniz yeterliydi ya. Ya bu insanların çoğu WhatsApp üzerinden konuşuyor arkadaşlar. Telefonla normal konuşmuyorlar ki. Bak buradaki arkadaş diyor senin amacın ne? Benim amacım ne? Benim amacım hangisi doğruyu söylüyor bunu bulmak ve aynı zamanda gerçekten kim suçlu kim değil bunu ne ortaya koymak. Yani gelmişsiniz abi hikaye bu diyor ki efendim bu beni tehdit ediyor. Tuğyan beni tehdit ediyor. Ya Tuğyan'ın arkasında nasıl bir güç var daha çözemedik. Öbür taraf diyor ki o beni tehdit ediyor. Öbürü diyor ki ben hiç küfür kullanmam. Öbürü diyor hayır sen bil benim savcıyı tehdit ediyorsun. Yok efendim sen bunu hedef gösterdin. Yok efendim sen bunu yaptın. Ya olay ne ne? Olay ne? Olay sadece Güllü'nün cinayeti değil miydi arkadaşlar? Güllü'nün cinayetinden ne ara buraya geldik biz? Yani Güllü katledildi. Güllü ya da düşerek bir kazara öldü. Bilemiyoruz. Yani buradaki olayın sonucunda gelinen noktaya bakar mısınız ya?
Herkes kendi mafyasını kurmuş gibi herkes mafya raconu kesiyor. Instagram'da savaşlar dönüyor. TikTok'ta savaşlar dönüyor. Yani TikTok'ta yayınlar açılıyor. O ona laf söylüyor, o ona küfürler ediyor, o ona hakaret, o ona tehdit. Sonra tekrar yayın açılıyor. Ben çok temizim, ben çok lay lay lomum. Ya abicim eğer derdiniz gerçekten bunu hukuksal olarak sağlamaksa e, hukuka gittiniz, e, bilgileri de verdiniz, değil mi? Gereken bilgileri verdiniz, bilgileri paylaştınız, her şeyi söylediniz. E, olay bitti. E, bilgiler de verildi. Yani Instagram'dan her gün canlı yayın açarak bir e, ne bileyim efendim bu kafa e, karışıklığını neden yaratıyorsunuz? Söylediklerinize baktığımda ya ben izliyorum mesela, bir an önce söylediklerini bir saat önce bir saat sonra yalanlıyorlar. Bir saat önce söylediklerini yarım saat sonra yalanlıyorlar. E bunların hangisini konuşalım arkadaşlar? Biz Güllü'yü konuşmuyoruz, farkında mısınız? Tuğyan mı doğru söylüyor? Bircan mı doğru söylüyor? Bircan mı? Bircan Ferdi'nin adamı mı? Tuğyan'ın adamı mı? Bunu konuşuyoruz. Peki halkın adamı kim? Adaletin gerçek tecelli ettirecek kişi kim? Bu da başsavcımız. Cumhuriyet Başsavcımız. Ondan başkası yok arkadaşlar. Ya zaten bizim ülkemizde şey maşallah e, şey yapıyorlar arkadaşlar. E, kahraman bulma, kahraman üretme makinesi. Hemen bir kahraman bul peşinden git. E zaten böyle. Ya bana da yazıyor. O zaman bir tanesi kahraman. Hayır abi, ben kahraman değilim. Ben gazeteciyim. Ben işimi yapıyorum. Ben kamuoyuna duyduğum, bildiğim bilgileri teyitleyerek, analiz ederek, yorumlayarak anlatıyorum. Olay bu kadar net. Kimse kendine kahraman aramasın. Kahraman arayışı yüzünden ülke yirmi yıldır ne halde ya da daha fazla yıldır. Birazcık gerçekçi, birazcık realist, birazcık akılcı, rasyonel davranalım ya. Bakın ben şurada bakıyorum. Yahu e, bakıyorum böyle olaya. Ya her şey çok karmaşık. Bak diyor ki Mustafa Bey, bak bu, bu da, bak Mustafa Bey Cuma günü yayında çok farklı konuşmuştunuz. Bugün hayırdır? Mesela ne konuşmamı istiyorsun? Sen metni ver ben konuşayım. Olur mu? Hani sen beni izliyorsun, ben mi seni izliyorum? Onu da anlamış değilim. Yani olay çok e, çok saçma sapan yerlere gitti. Ya bu ses kaydı normal mi ya? Bu ses kaydı normal mi arkadaşlar? Tek taraflı mı bakalım? Bir taraftan gelen ses kayıtlarını, görüntüleri kabul edelim. Bir taraftan gelenlerin hiçbirini kabul etmeyelim. Bunu yapamayız. Merve Uçanok, Esra Ezmeci'nin programına katılıyor. Her şey ortada programına. Yani o programa katılıyor. Orada bana söz hakkı tanımıyorsunuz bağırıp çağırıyor. Üslup zaten berbat. Üslup zaten berbat. E orada da yine ya sana söz hakkı tanımış işte konuşuyorsun bacım, sen ne, ne diyorsun ya? Hanımefendi zaten konuşuyorsun.
Artık böyle çok abartılı, çok saçma sapan şeyler yaşanıyor. Ya toplamda iki dakikalık bir kayıt var ya. iki dakika. Ses kaydı var. iki dakikalık kayıt toplam. iki dakikalık kaydı kocaman devletimiz çözemedi. Hatta çözmüyor, getirmiyor. İşte meydan bu karmaşıklığa kaldı. Hepimizin kafası allak bullak. Kim öldürdü? Allah aşkına kim öldürdü? Bana söyler misiniz? Yani biz birini kahraman mı seçip peşinden gidelim? Birini kusursuz mu görelim? Raporlar çıktığında bu net ortaya çıkacak. Yani şu an öyle bir şey gelecekti. Yani bu olaylar o kadar farklı bir noktaya evrilecek ki arkadaşlar. Çok farklı. Bakın şimdi Funda Hanım diyor ki Ferdi diyor konuşurken yanımda yapıldı. Olabilir. Ama her şey çok karmaşık değil mi ya? Mesela neden? Ağzından laf almak için yaptılar değil mi? Funda Hanım'ın yorumunu ekrana getireyim de burada kalsın. Ya evet, Ferdi Bircan'la anlaşıyor. Tuğyan'ı arattırıyor ve diyor ki kardeşim konuş diyor. Tamam hani ağzına laf al. Beni tehdit ediyor, beni oğlumla tehdit ediyor falan filan de diyor. Ağzından laf al. Vekalet vermesi de ayrı bir durum bu arada. Yani bir de vekalet veriyor da orayı niye verdiler onu da anlamış değiliz. Vekalet vermek demek bilgilerini al kullan her şeyimi alabilirsin demektir aynı zamanda. E peki sonra diyelim bunu yaptırdı. E, bir kayıt alındı mı? Kadın evet ben yaptım bak sakın söyleme. Çünkü bu konuşma tarzı arkadaşım bak bu ekrandaki konuşma tarzı birazcık yayınladığımız var ya sesini kısıyorum ekranda yazısı aksın. Bu konuşma tarzı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu konuşma tarzı ağzından hiçbir şey alamaz. Sadece malzeme verirsin. Bu ağzından almalık bir şey değil ki. Gördüğüm gibi anlatmamı istedi. Bana tehdit ediyor beni. İşte tamam ilk aradığımda savcılığa gitseydin diyor o da. Bu olaylar buraya gelmezdi. Bana işte bilmem ne falan filan diyor. Çocuğuma tehdit. E burada ne, ne aldın? Mesela burada ne aldın elinden de sen bunu konuştun. İşte bunlar kafa karıştırıcı şeyler arkadaşlar. Şimdi doğruya doğru. Bakalım ne çıkacak? Vallahi ben savcılığın e, yorumunu çok merak ediyorum. Ne çıkacak burada? Çünkü o kadar büyütüldü ki olay. O kadar devasa bir hale geldi ki. Artık bugün savcı dese ki evet yapılan teknik inceleme, bilimsel incelemeler ve tüm araştırmaların sonucunda Güllü düşerek kazara hayatını kaybetmişti dese kaç kişi inanacağız? Hiçbirimiz. Ben söyleyeyim hiçbirimiz. Peki ne diyeceğiz sonra? Savcı satın alındı mı diyeceğiz? Bu terbiyesizliği mi yapacağız? Ne diyeceğiz?